Arkadaşlar merhaba. Bugün Fatih ile beraberiz. Fatih Penta Oto'nun sahibi. Ben biliyorsunuz Anadolu yakasında oturuyorum. Kadıköy civarında. Yani yıllarca tabii işte okula giderken, dershaneye giderken minibüse bineriz. Hep işte Penta Oto'da ne var, ne gelmiş. İşte bir ara Gamballa vardı, bir Porsche vardı.
Gamballa vardı, evet.
Hep değişik değişik arabalar vardı Penta. Zaten orası böyle hep şey, oto show gibi yani. Hep böyle.
Üst segment araçların modifiye yeri gibi.
Tabii tabii. Ya genel o sokak şey yol boyu da hep galeriler şeyler.
Evet, aynen.
Hep böyle trafik olsun da yavaş geçelim şunun önünden bakalım ne gelmiş diye.
<laughs> İzleyelim.
İyi, tanışmak bugüne kısmetmiş.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Bugün sebebi ziyaretimiz bir e, nadide araç. Türkiye'de bir tane var. Dünyada da dört yüz doksan dokuz tane var. altı yüz, bu üç yüz on dört.
Bu üç yüz on dördüncüsü. Evet.
Çünkü bu altı yüz doksan beş Maserati Edition. Dışarıdan baktığınızda rengi özel Maserati'nin rengi.
Pontecchio.
Pontecchio ama şu jantlar Grand Sport'ta da galiba bu jantlardan var.
Maserati Neptune.
Neptün jantlar efsane duruyor. Önde üç yüz beş milim dört pistonlu Brembo diskler var. Motorunu falan açtığınızda tabii sizi Abarth logoları karşılıyor. Burada bir Abarth logosu var. Otomobilin arkasına geçtiğimiz zaman güzel detaylar var. Depo kapağı Abarth. Egzoz uçları ki bunda galiba Monza'ydı.
Değil mi?
Monza egzoz valfli, yani üç bin devirden sonra biraz daha böyle patır patır yapan bir egzoz var. Aynı zamanda da cabrio. Üstü de açılıyor. Bu da titanyum grisi.
Titanyum grisi.
Yani cep roketi.
Hazırız. Evet arkadaşlar, Abarth altı yüz doksan beşimizin içine girdik. İçi özel ama arabanın.
Evet.
Yani şu gerçek karbon.
Deriler Maserati. Evet.
Kaplama değil yani.
Evet. Direksiyondaki detay.
Direksiyondaki şu yeşil kırmızı İtalyan Abarth logosu.
on iki çizgisi.
Yalnız arkadaşlar bir detay var, o beni mest etti. Bak yıl iki bin on üç, bu otomobil iki bin on üç model. Kendi navigasyonu var, TomTom. Bir de bu navigasyonu bak çıkarabiliyorsun, yeri var burada.
Şarj ünitesi.
Şarj edebiliyor.
Dok.
Bu muhtemelen bu standart mıydı bu pakette?
Evet, standart. Bu araçta standart.
Çok iyi ya böyle. Fıt. Ya onun haricinde tabii baz olarak Fiat beş yüz. Yani oturuş pozisyonu yüksek. Hot hatch'te oturuyormuşsun gibi değil ama ya bu şey zaten seninle de konuşuyorduk ya. Gerçekten Maserati'nin var. Bir de günlük kullanım, işte site içinde gideyim ya da koleksiyonerdir, koleksiyonunda bu da olsun diyen adam için bu alınır.
Garaj arabası.
Garaj arabası. Bir Fiat beş yüzünüz varsa kesin kızların dikkatini çekiyor. Bakıyorlar çünkü yolda. Acayip bakıyorlar. Hani böyle adam yüklü Evo, işte yüklü Subaru Impreza, biz böyle dibimiz düşer. Yanında bununla git yok. <laughs> Sizde de oluyor mu hiç öyle gelen arabalarda falan? Abi yaptık o kadar, kimsenin ilgisini çekmiyor falan.
Yani üst segment araçlara modifikasyon yaptığımız için çok o muhabbetler olmuyor bizde. Zaten arabanın standartları da direkt kendini <laughs> gösterdiği için.
Yapılı. Ya aslında ben şeyi çok merak ediyorum. Şimdi modifiye belli bir dönemde çok iyiydi. Yani Penta Auto yıllardır var.
Evet.
Belki on, doksan altı yılından beri var.
doksan altı yılından beri.
Ve hakikaten böyle fabrikasyon güzel şeyler yapıyordunuz.
Hı hı.
Şimdi mesela ne düşünüyorsun sektör hakkında?
Sek
Sen işin, işin içinde biri olan olarak.
Evet, yani otomobil üreticilerin artık oluşturduğu araçların tasarımları vesaireler artık yani modifiye çok müsait değiller. Bir de markalar da artık kendi.
Oo. Abi ne haber? Kalkalım abi. Sen, biz sana yetişemeyiz. <laughs> Görüşürüz abi, haberleşiriz. Ozan abi beş yüz üç beygir tekerde Evo'su var.
Vay.
Çektik. <laughs> Buradan da Ozan abiye selam olsun.
Ha.
Zebani diye bir arabası vardı. Siyah Evo. Evo dokuz.
Siyah o. Aha.
Hatta sonra yedi yüz beygir yaptı.
Ey maşallah.
Sattı sonra. Çok enteresan oldu. Tam da muhabbetin üstüne yani.
Aynen. Lambada da kalktı bayağı gazlayıp.
Ya tabii tabii kalkar ya onlar. Bakma öyle kurumsal durduğuna. Gecelerin yargıcı onlar.
<laughs>
Çıkıp rol. yüz iki yüz. Karbon şaft falan takmıştı. Yani bayağı ciddi modifiyeliydi yani Evo'su.
Hadi ya.
Buradan da selam olsun. He, senin modifiye sektörüne gelelim. Ne düşünüyorsun abi?
Yani otomobil üreticileri artık araçların hatlarını, dizaynlarını çok güzel bir şekilde yaptıkları için hani tuningle, modifiyeyle artık üzerine çok da bir şey konu-, konulamıyor ve markalar da kendi bünyelerinde artık modifiye ile ilgili yazılımdır vesairedir satma peşindeler. İşte Mercedes'te A M G var.
Tabii.
B M W'de M Performans var. Ee, böyle böyle markalarda da bu zihniyet oluştu artık. Hem araçların dış tasarımları çok güzel oluyor, yapılıyor ve, e, motorla ilgili de kendi bünyelerinde bir şeyler satabiliyor artık markalar.
Evet.
Jant tasarımlarında olsun vesaire.
Sende var mı bir distribütörlük? Hani Süper Chips'ti, şuydu buydu.
E, Akrapoviç'in otomobil tarafındaki egzozun distribütörlüğü var. Üst segment araçlara.
Ferrari'leri falan filan.
Tabii Ferrari'ye, B M W'nin M gruplarının hepsine. Yani aynen.
E doksan iki M üç ya. Ona bir Akrapovic yap var ya.
Full titanyum çalışıyorlar bir de egzozları.
Aynen.
Egzoz uçlarını karbon çalışıyorlar. Yani egzozda üretilebilecek bütün teknolojiyi kullanan tek marka Akrapovic'tir.
Yani. Ve son belki üç beş yılda çok da atılım yaptı. Çok pazarlama aktivitelerini de çok geliştirdi.
Tabii. Aynen, aynen. Motor sporlarında zaten te- bir numara şu anda.
Aynen. Fiat beş yüzümüzde de Monza var. üç binden sonra patırdıyor. Ya arabayı kullanması zevkli ama. Yani şöyle üzerinde robotik bir şanzıman var. Eski nesil bir şanzıman ama düşüşleri çok güzel. Bak şöyle sporta da aldım. Yani birin... Bak patırdıyor.
<laughs> Nasıl performans senin için? Güzel mi?
Ya performans gayet yeterli. yüz seksen beygir, iki yüz elli Newton metre torku var. Hani düz vites şanzıman olsa
Ve hafiflikten de kazanıyor bin yüz kilo.
tabii. Bak de-, vites büyütmelerde patırdıyor.
Evet.
Düşüş ya çok enteresan, düşüşlere verdiği tepki çok güzel. Bak yani direkt ama büyümede yani
Spor modundayken birazcık kapatıyor onu.
kapatıyor. Bir şöyle bir hafif,
Evet. Az sendeliyor ama normal modda fazla gösteriyor.
evet biraz y-, daha yavaş S M G gibi falan.
Evet.
Güzel, performansı gayet iyi.
Evet.
Bir de bunda tabii şey var. Koni, F S D amortisörler de var.
Amortisör var.
Araba çok atik. Şu direksiyon tepkileri falan çok güzel. Bu tam go-kart pistlik ya. Böyle şurada hatta go-kart pisti var. F-Park. Benim arkadaşım işletmesini yapıyor. Direkt oraya sokup böyle şey üç teker dönersin yani.
Orada gidip denemek lazım.
Çünkü sert araba. Bayağı sert. Arnavut kaldırımda falan <laughs> gidilmez.
<laughs> Gidilmez. Böbrek taşı dökülür.
Aynen öyle. Ya Fiat beş yüz Cinquecento İtalyanların mini yorumu.
Evet.
Çünkü İtalya'da, Torino'da falan bir süre full Abarth.
Aynen.
Acayip Abarth versiyonları var. Bu tabii çok az. Orada da az yani bu, bunun gibi. Mesela bu bir de bunun Ferrari Fe, Tributo Ferrari diye geçiyor değil mi?
altı yüz doksan beş Ferrari Edition var. Tributo Ferrari. Bir alt versiyonları beş yüz doksan beş Competizione.
Competizione.
Onlardan çok var.
Ondan çok var işte. İtalya'da full.
Aynen.
Yani Mini'den çok beş yüz doksan beşten var.
Yine aynı motorlara sahip. yüz seksen beygir onlarda.
Evet. Aslında keşke bunlara özel böyle bir iki yüz beygir falan olsaymış.
Şanzımanı farklı ve iki yüz beygir gibi olabilirdi.
Aynen. Zaten bipostosu var ya bunun. Biposto yüz doksan dört beygir falan. Ama onda sıralı şanzıman var. İşte arka koltuk yok.
Arka koltuk yok.
Roll bar var falan. O yarış arabası. Bizim bir takipçide hem dört C'si var Hem de altı yüz doksan beş bir postosu var ama sıralı şanzıman olan değil, oz jantlı falan olan sarı renk.
Hı hı.
O da bayağı güzel makine ama hiç çıkarmıyor dışarı.
<laughs> Bununla kapıştırmak lazım bir.
Ama o düz galiba. Düz vites, bir de kilit var falan. O biraz daha hardcore. Yani bunda kilitli militli böyle hakikaten böyle iki teker dönersin yani bunda. Çünkü tekerlek arası açıklığı kısa olduğu için.
Evet.
Güzel vallahi yani araba da çok ağır değil zaten. bin yüz öyle bir şey yürütüyor yani hiç.
bin yüz elli kilo, bin yüz kırk kilo.
Hani ufak tefek biraz da dokunsan uçar yani, bayağı güzel gider.
Evet. Frenler de çok iyi tabii.
Frenler Brembo. Hissi çok güzel. Hani bastıkça duruyor. Böyle yarış freni gibi. Çok güzel ya. Alt devirler falan dolu dolu geliyor.
Devre yakaladığın zaman vites geçişi çok güzel yapıyor.
Şimdi bu robotiklerde aslında şey manuel gibi ya. Onu biraz şanzımanı tanıyıp biraz böyle ayağını gazdan çekip şey yaptığında sanki böyle debriyaja basmışsın gibi.
Tık diye alıyor. D S G havası oluyor.
<laughs> Evet. Bir de üstümüz açılıyor tabii. Açıkken de bayağı gidiliyor yani doksan yüzde.
Evet. doksan yüzde giderken üstü açılabiliyor.
Ha bir de o var tabii. Şöyle, şimdi de açılıyor mesela. Her araba sunmaz bunu. Normalde otuzla gidersen böyle havada kalır. Şöyle iki kademe bir kere daha basıyorsun.
Bir kademe daha.
Çok güzel ya. Tabii perde açıldığı zaman arkayı göremiyorsunuz. Öyle de bir şey var. Ya yarım görüyorsun. Ama şu özgürlük işte. Hem de güvenli. Şeydi, barlar da var çünkü.
Evet. İzolasyon konusunda ne diyorsun?
Abi izolasyon beklediğimden iyiydi. Ben böyle doksanla falan hani konuşamayız falan diye bekliyordum. Hiç öyle çıkmadı. Bir de üstünü kapadığın zaman şu an mesela kaçla gidiyoruz? Hani doksanlı yüzle beklediğimden daha iyi çıktı.
Kupe havası var değil mi?
Var var. Bir de ferah araba.
Evet.
Aslında sürüş pozisyonunda alçak olsa bayağı ferah olur ama çok yüksekteyiz.
Daha da ferah olacak.
Yani sandalyede oturuyor gibisin.
Koltukların yükseklik ayarı da yok.
Yok. Orada enteresan bir...
Bel ayarı var.
Ya muhtemelen beş yüzü böyle tasarladılar. Şimdi bir araba için de onu yapmak büyük maliyet.
İndirip in... Aynen. Eski beş yüz Cinquecento'lardaki oturma pozisyonu da böyle yüksekti. Şimdi aklıma geldi de benim.
Belki buna bilerek mi
Evet, koltuğa o yüzden müdahale ettirtmiyor. Yani yük, yük- bu diyor benim şeyim, tarzım.
tarzım? Yani ama işte biraz daha değişik olabilirmiş.
E insan da tabii. Evet.
Hani bunda pek gazlayasın gelmiyor. Çok yüksek. Şöyle gömük falan olsa bu Cenevre'de çıktığı zaman altmış bin euro falan değil mi?
Evet.
altmış bin dolar mı öyle bir şey?
altmış bin. otuz iki bin poundla altmış bin dolar arasında fiyatları değişiyor ülkelere göre.
Pound. Uçuk. Şu anda da bu iki yüz elli bin üç yüz binden aşağı
iki yüz yetmiş iki yüz seksen bin T L fiyatı var. Sonuçta koleksiyon arabası olduğu için fiyatı biraz da siz belirliyorsunuz.
koleksiyon arabası. Aynen öyle. Yani bir, bir tek şu an.
Kondisyonuna göre aynı.
Hani üç yüz de çeksen çekebilirsin.
Yani kilometresi çok saçma sapan yüksek olmadığı sürece üç bin kilometrede.
Aynen öyle. Mesela böyle ufuk çıtır gittik dokuz nokta dokuz ki bastık ettik. Sakin gitsen sekiz buçukla dolaşırsın şehir içinde.
Ekonomik bir araç aslında.
Belki daha bile düşük gezebilirsin. sekiz buçuktan bile düşer belki. Tam şehir içi ya. Fıtı fıtı fıtı. Park derdi de yok. Bunu da İstanbul'da kullanmak insanı şey yapar. Çünkü boyası yani bu rengi bir daha tutturamaz usta. <laughs>
J B L ses sistemi de vardı.
Aynen, iyi değindin. J B L de hani o zamanlar iki bin on iki iki bin on üçte daha böyle her marka kullanmıyordu.
Evet.
İşte Harman Kardon'lar falan hani vardı ama bu kadar yaygın değildi. Ben mesela böyle çok pahalı arabalarda çok pahalı ses sistemlerine denk geldim. İşte Aston Martin mesela, adam böyle amfiyi kendi ayarlayabildiği ses sistemi takmış mesela.
Ekstradan.
Ki ekstradan. Ki yani ne bileyim benim Aston Martin'im olsa ellemem dersin ama o seviyelerde işte demek ki daha da fazlasını istiyor insan.
Daha da fazlası. Onlarda bile yani Bang Olufsen de çalışıyor Aston Martin.
O bile yetmiyor işte demek ki.
Yani araç hacmi kısıtlı olduğu için Ferrari'de de bizim yani dört yüz elli sekiz müşterimiz vardı. Ona da ses sistemi yaptık. Karbon göbeği olan subwoofer ses sistemi vesaire.
Aynen. Tabii işte biz fakir olunca e, zenginin <laughs> derdinden anlayamıyoruz. Hani böyle Ferrari'nin olup ses sistemi takmak falan şey geliyor, komik geliyor böyle.
Subwoofer'ım olsun ama normal olmasın.
Ee, karbon olsun.
Karbon olsun. Çatal kaşığım karbon olsun.
Tabii tabii. Bak onu isterim ha. Hani o kadar zengin olsam full karbon bir yemek takımı isterim abi.
Masa, yemek takımı, yatak odası.
Masa. Aynen. Çok isterim valla. Biz telefon kabı falan bakıyoruz işte karbon, o bize yetiyor.
Another sign, five more minutes. No, you don't want
Normalde bu segment arabalarda ses bile çıkmaz yani, böyle cızırdama gelir böyle.
Çok kötü oldu.
Bunda ama iyiymiş hakikaten. Şimdi seninle ilk defa açtım. Bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Arkadaşlar böyle sıcak sıcak gidebiliyorsunuz. Hem sunroofumuz açık hem sıcağımız açık. Çok seviyorum. Ben zaten böyle mesela Uludağ gibi bir yerde üstü açık arabayla bereni takacaksın, gideceksin abi. Çok severim.
Koltuk ısıtma da varsa.
Koltuk ısıtma da varsa o kafayı çok severim yani. Ben sevdim ya beş yüzü. Yani böyle koleksiyoner adam için gerçekten özel bir araba. Alınır yani. Fiyatını öğrenip kaçan çok oluyor mu?
<laughs> Evet, oluyor.
Aa bu ne güzelmiş ya. Kaç para falan hani elli bin falan altmış. Abi üç yüz bin ne? <laughs> Böyle iki bin beş yüzden sonra falan bayağı atak araba
beş bin beş yüz devirde yüz seksen beygir üretiyor.
üretiyor. Son hızı da iki yüz yirmi beş falan herhalde.
iki yüz yirmi beş.
Aks mesafesi kısa olan arabalarda hep böyle yüksek süratlerde tedirgin olmuşumdur. Böyle hani zıp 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 sanki sekip yoldan çıkacakmış gibi.
Ha, devrilecekmiş gibi.
Devrilecekmiş gibi. Hep rallilerde öyle kazalar olur ya.
Aynen.
Genelde hep iki yüz beş, iki yüz altı, işte Peugeot yüz altı falan sekmeye bir başlar. Arka sonra güm zaten.
Gider.
Vallahi çok keyifli ya. Sıcak sıcak gidiyoruz. Alfa tişörtümüzü de giydik bir İtalyancı olarak. İtalyanlara karşı bir zaafım var ya. İyisiyle kötüsüyle. Hani çok plastik kalitesi o bu şu var yani. Eksiklikleri var bir sürü İtalyanların ama bilmiyorum.
Ferrari'de de var yani bu.
Tabii. Hele eski Ferrari'ler de gazla pistte falan sonra direkt servise çek. Ya debriyajı biter ya bir bilmem nesi kopar.
Aynen.
Onlar daha da kırılgan. Yeni Ferrari'ler gene dayanıklı. İşte bu sokak hani minibüs yavaş geçsin de ne gelmiş, yeni ne var görelim diye. Canlı Otoşov.
Bak Cadillac gelmiş.
Evet, vay ne güzelmiş ya o. Evet, sizin mekana geldik. Şöyle Cadillac'ın önüne çekelim. Fatih teşekkür ederim. Ee, güzel, keyifli bir sohbet oldu.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Fiat altı yüz doksan beş Maserati Edition'dan böyleydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.